Evet, şu an düğün salonları için kullandığımız prosesör cihazımızı da size bir noktada tanıtalım. Cihazımızda iki HDMI çıkışı, USB çıkışı, VGA gibi çıkışlar var. Mesela şu an biz buna uydu alıcımızı bağladık, bilgisayarımızı bağladık, bir tane de flash bellek bağladık. Buradan mesela tuşlara bastığınızda HDMI 1 şu an uydu alıcısına bağlı. Şöyle ekranı da daha tam bitirmedik. Ekranı da gösterelim. Şu an buna bağlı. Evet. Şimdi mesela HDMI 2 de bilgisayarımıza bağlı. Şöyle bastığımızda. Ekranı mesela bir daha gösterelim.
Bilgisayar ekranı.
Bilgisayar ekranımıza geçti. Ekranımız dediğim gibi daha oluşturulmak üzere. Mesela USB tuşuna bastığımızda da hemen hızlı bir şekilde gene ekranı gösterelim. İçinde birkaç resim vardı. Şu an mesela format olarak da buraya geçti. Hem kullanımı kolay hem de hızlı bir kullanım olanağı sağlıyor. Aynı zamanda kamera sistemimiz de var. Şimdi kamera sistemimizi de videonun sonuna ekleyeceğiz. Bu da düğün salonları için dediğimiz gibi çok kullanımı kolay, basit bir sistem.